Kayseri Büyükşehir Belediyesi
Su ve Kanalizasyon İdaresi
KASKİ Genel Müdürlüğü
İlçelerde gerçekleştirilen
yatırımların ele alındığı
istişare toplantılarına
yeni yılla birlikte başladı.
KASKİ Develi'de Yatırımları Değerlendirdi.
Merkez ve ilçelerde altyapı kavramına giren tüm hizmetleri eksiksiz şekilde yerine getirmeye çalışan KASKİ Genel Müdürlüğü, bir yandan geride kalan yılın, diğer yandan yeni yılda gerçekleştirilecek olan yatırımların ele alındığı ilçe istişare toplantılarını hız kesmeden sürdürüyor. Tomarza ve Yeşilhisar'ın ardından Develi'yi ziyaret eden KASKİ Genel Müdürü Özgür Özdemir, ilgili daire başkanlarıyla birlikte Belediye Başkanı Mehmet Cabbar ve teknik ekibiyle bir araya geldi. Belediye Meclis Salonu'nda gerçekleştirilen toplantı sayesinde iki bin yirmi iki yılında ilçede gerçekleştirilen yatırımlar değerlendirildi. Devamında ise iki bin yirmi üç yılında ihtiyaç önceliğine göre hayata geçirilmesi planlanan yatırımlar detaylı bir sunum eşliğinde anlatıldı.
Develi'de en büyük ilçelerden birisi olduğu için bunu önemsiyoruz gerçekten. E, elimizden geldiği kadar da e, çalışmaları üst seviyeye taşımaya çalışıyoruz. Zaten burada da bunu ne kadar taşıyabildiğimizi göreceğiz inşallah başkanım.
Evet.
Bu sizlerin destekleri de bunu e, gösteriyor zaten başkanım. Ben teşekkür ediyorum ev sahipliğiniz için.
KASKİ Genel Müdürü Özgür Özdemir, iki bin yirmi iki yılında tüm ilçelerde olduğu gibi Develi'de de sağlıklı bir şekilde işleyen altyapının devamlılığını sağlayabilmek için gerekli çalışmaların hassasiyetle yapıldığını kaydetti. Geride kalan zaman diliminde otuz üç bin üç yüz yetmiş beş metre içme suyu, on dört bin yedi yüz seksen yedi metre atık su ve yağmur suyu hattı imalatı gerçekleştirildiğini, bunun yanı sıra mevcut hatlardaysa iyileştirme yapıldığını belirten Özdemir, yatırımların iki bin yirmi üç yılında da hız kesmeden süreceğini sözlerine ekledi. Develi Belediye Başkanı Mehmet Cabbar ise Kayseri Büyükşehir Belediyesi ile her zaman koordineli bir şekilde çalışma yürütüldüğünü, bununla birlikte KASKİ yatırımları sayesinde ilçenin daha yaşanabilir yapıya kavuştuğunu belirtti. Yapılan yatırımların çok önemli olduğuna işaret eden Başkan Cabbar, başta Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç olmak üzere KASKİ Genel Müdürü Özgür Özdemir ve emeği geçenlere teşekkür etti.
Uyumlu bir birlikteliğimiz var. Ben iki bin yirmi iki yılı adına yapılan tüm hizmetlere, faaliyetlere sizlere çok çok teşekkür ediyorum.